Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Kdenlive video düzenleme programımızda Alpha Shape yani anahtar şekil olarak kullanabileceğimiz bir özellikten bahsedeceğim. Bu özelliğimiz ne işimize yarıyor? Yine bir videomuzu aldım, şuraya ekledim, bir tane daha aldım, bunun altına ekledim şu şekilde. Şunu ikisini aynı hizaya getirelim. Seslere ihtiyacım yok, o yüzden kapatıyorum. Şimdi normal şartlarda hatta şu sesleri silelim de gürültü yapmaz. Normal şartlarda şimdi şöyle videomuzu izlediğimiz zaman üstteki videoyu görüyoruz. Yani bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama mesela ben bir yere maske uygulayacağım ve maskemi şöyle şuraya bir video daha ekleyeyim. Maske uygulayacağım ve maskede mesela belli bir alanın gözükmesini istemiyorum. Bunu şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Efektler paneline geliyorsunuz. Yine şu alfa ve mask, alfa, mask ve key yani şuradaki alpha shapes'i yani anahtar şekli kullanabiliyorsunuz. Buraya getirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi aslında şu an biz maske uyguladık ve sadece belli bir bölümü gözüküyor. Şuradan Effect Composition'ı bölümüne gittiğimiz zaman efektimizin ayarlarını görebilirsiniz. Şu an bizim videomuz üstteki video oynuyor ama biz alttakini görüyoruz. Bunu şöyle sağa sola çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi videomuzu ayarlayabiliyorsunuz. Öncelikle videomuzun bir özelliğini tanıtalım. Şuradaki gözü kapatırsak gördüğünüz gibi üstteki videomuz gözüküyor. Açtığımız zaman efektimizden dolayı biz alttaki videoyu görüyoruz. Üsttekinin belli bir kısmını görüyoruz. Yanında da ayarlar mevcut. Yani şöyle sıfırlarsak bu şekilde geliyor. Onun yanında ayarı kaydet falan veya da efekti silebiliyorsunuz. Hemen şurada shape bölümü var. Yani şekil bölümü var. Burada kare yani dikdörtgen oluşturabiliyorsunuz. Elips oluşturabiliyorsunuz veya da trigger yani üçgen şeklinde bir özelliği var. Diamond böyle bir baklava dilimi gibi bize göre ama elmas olarak çevirebileceğimiz bir özelliği mevcut. Ben mesela önce bir kareden başlayalım. Yani daha doğrusu dikdörtgenden başlayalım, sonra ayarlarız. Pozisyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tam şöyle ekran ortasında dursun. Tamam, burası iyi dedim. Yükseklik ve genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şurada dursun. Burada çarpıtma yapabiliyorsunuz. Yani boyutunu böyle sağa sola çevirebiliyorsunuz. Bunu tamamen size kalmış. Mesela şöyle durmasını istedim. Burada Transition Width bölüm var. Yani geçiş yumuşaklığı gibi çevirebiliriz. Yani bu işe yarıyor aslında. Gördüğünüz gibi şu an daha sert bir karemiz varken bunu ilerlettikçe merkeze doğru giden daha yumuşak bir geçiş sağlıyor. Yaptığımız zaman da böyle tam bir tam seviye %100'e getirdiğimiz zaman, burada 1000 yazıyor da %100'e getirdiğimiz zaman bu şekilde bir özelliğimiz oluyor. Mesela ben keskin bir şey istiyorum. Burada minimum özelliği var. Mesela bu minimumu çektiğimiz zaman alttaki videoyu artık göremiyoruz. En düşük seviyeyi kaldırdık.
Maksimumda da yine aynı şekilde maksimumda kaldırırsak artık üstteki videoyu göremiyoruz. Tam tersine gidiyor. Minimum ve maksimumu tersine çekerseniz normalde üstteki videoyu belli bir kısmını görürken tersine çektiğimiz zaman da maksimum ve minimumla oynadığınız zaman tam tersi işlem yapabiliyorsunuz. Üsttekinin bir kısmını görüp alttakine gösterebiliyorsunuz. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Operasyon bölümünde de üzerine yaz gibi maksimum olanı göster, minimumu göster. Yani şuradaki efektlerin tersini çevirebiliyorsunuz. Add bölümünde ekleme yap diyor. Şu an bizi çalışmıyor. Tam tersi olduğu için. Subtract'ta çıkartma yap diyor. Gördüğünüz gibi bu bizim seçtiğimiz alanı çıkartıyor. Yani üstteki videodan çıkartmış oluyor. Bu kare için geçerliydi. Elips'te de bu şekilde bir özelliğimiz mevcut. Şöyle biraz daha yuvarlak yapmak istiyorum. Şunu şöyle çekersem. Evet. Böyle sağa sola da biraz daha götürürsem alttaki videomu görebilirsin. Yani normalde alttaki videomu buraya istediğiniz herhangi bir şey ekleyebilirsiniz. Ben sadece alttaki videomu ekledim ama siz buraya getirip herhangi bir şey koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Maskeleme yapıyorsunuz ve istediğiniz şeyi burada kullanabiliyorsunuz. Şuradaki Translation Width bölümünü burada kullanacak olursak mesela burayı böyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi merkeze doğru giden bir saydamlık var ve alttaki videonun artık belli belirsiz görme işlemini sağlıyor. Burada aslında bunu da gösterebiliriz. Mesela şuradayken bizim şeklimizi mesela kare olarak belirtiyorum. Şunu kullanmamız gerekiyor. Buraya kadar kare gelsin. Şöyle kare olmasını istiyorum. Şuraya kadar. Buraya gelirken de elips olmasını istiyorum. Şöyle kare gitsin. Şöyle şuraya kadar getirelim. En baştan bir izlediğimiz zaman nasıl oluyor? Bir bakalım. Videomuzu izlediğimiz zaman şöyle şekli değiştirmiyor sanırsam. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya geldiği zaman mesela bunu kare yapalım. Karede kalsın. Şurada dursun. Buraya geldiği zaman da şöyle biraz daha ileri gitsin. Şuraya geldiğinde de aşağı doğru gelmesini istiyorum. Şurada da geri yukarı doğru çıksın. Bu şekilde bir izleme yapmak istiyorum. Şöyle izlediğimiz zaman gördüğünüz gibi şu bizim maskemiz artık yer değiştiriyor.
Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tarafa doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi. Yani şu an maske hareket ediyor aslında. Video hareket ediyor gibi durabilir ama bizim maskemiz gidiyor. Konumunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Bu anahtar kare bu işimize yarıyor. Burada kare kare oynatabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kareye gidebiliyorsunuz. Tabii en sona varınca bu şekilde oluyor. Şuraya gelip bizim anahtar karelerimiz var. Şöyle seçtiğimiz zaman şöyle anahtar karenin yerini değiştirebiliyorsunuz. Buradan da yapabilirsiniz. Başka bu konuda anlatacağımız ne kaldı ona bakıyorum. Başka bir şey kalmadı. Yani maske, yani alfa maskeyi ya da alfa şekli bu şekilde uygulayabiliyorsunuz. Bir videoda görükmesini istemediğiniz bir bölüm varsa altına veya da herhangi bir video veya bir şey eklemek istiyorsanız veya da videonuzu bunu şöyle de kullanabilirsiniz bu arada. Mesela şunu seçtiğimiz zaman şunları kaldıralım, hatta bunlara ihtiyacım yok artık. Şunları kaldıralım. Bizim en başa geldiğimiz zaman şunu da yaptığımız zaman şöyle biraz kenara gelmesini istiyorum. Bunu da aynı şöyle boyutunu yapalım. Çarpıtma işini biraz daha düzeltirsem şöyle tam 500 olsun. Şöyle X yönünde değil, şunu kenara iyice yapıştıralım. Bu şekilde Y'de de şuraya yansıtarsak ve X yönünde biraz büyütelim. Y'de de biraz büyüttüğümüz zaman ekranı bölmüş gibi yapabilirsiniz. Translation'da düşürdüğümüz zaman ekranı bölmüş gibi de kullanabilirsiniz. Ekranın yarısında bir şeyi, diğer yarısında başka bir videoyu gösterebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani kullanabileceğiniz özelliklerden bir tanesi de bu. Tabii dediğim gibi bu programın efektlerini birden fazla şeyde kullanabiliyorsunuz. Yani birden fazla efekti kullandığınız zaman daha farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. İlerleyen bölümde de bunlara blur da ekleyeceğiz. Bir de şöyle bir şey vardı. Şuradaki efekti de aslında şu an gösteriyorum ama bir sonraki bölümde kullanacağımız bir efektten sonra bunların ne işe yaradığını daha iyi anlayacağız. O yüzden şu an bunu göstermenin bir manası yok. Alfa şekilleri de bu şekilde kullanıyoruz. Kullanım mantığı bunun üzerine. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.